Merhaba değerli İlke T V izleyenleri, ben Denizcan Abay. Gelişmelerle karşınızdayız. Türkiye İstatistik Kurumu Haziran ayı enflasyon verilerini açıkladı. Buna göre enflasyon aylık yüzde bir virgül otuz yedi, yıllık yüzde otuz beş virgül sıfır beş oldu. Türkiye İstatistik Kurumu'nun Haziran ayı enflasyon verilerine göre tüketici fiyat endeksi aylık yüzde bir virgül otuz yedi artış gösterirken yıllık enflasyon ise yüzde otuz beş virgül sıfır beş olarak gerçekleşti. Mayıs ayında enflasyon aylık yüzde bir elli üç, Nisan ayında ise yüzde üç olarak açıklanmıştı. TÜİK'in açıkladığı rakamlar bağımsız akademisyenlerden oluşan enflasyon araştırma grubunun verileriyle yine uyuşmadı. ENAG'ın TÜİK'ten hemen önce yayımladığı verilere göre tüketici fiyat endeksi aylık yüzde üç virgül sıfır beş artarken yıllık enflasyon yüzde altmış sekiz virgül altmış sekiz olarak ölçüldü. Haziran ayı enflasyonuyla emekli ve memurun zam oranı da netleşti. Kamu görevlileriyle memur emeklilerinin aylık ve ücretlerinde bu aydan itibaren geçerli olmak üzere toplamda yüzde on beş virgül elli yedi, S S K ve Bağkur emekli aylıklarında da yüzde on altı virgül altmış yedi artış sağlandı. Öte yandan Haziran ayı enflasyon verilerinin açıklanmasıyla birlikte kira artış oranı da belli oldu. Temmuz'da ev ve iş yerlerinin kirası yüzde kırk üç virgül yirmi üç artış gösterebilecek. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturması devam ediyor. Soruşturma kapsamında gözaltına alınanların sayısı yüz otuz yediye yükseldi. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturmasında ihaleye fesat karıştırma ve nitelikli dolandırıcılık suçlamasıyla yedi kişi daha gözaltına alındı. Böylece sayı yüz otuz yediye yükseldi. Gözaltına alınan isimlerin ifade işlemleri devam ediyor. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı, İzmir Büyükşehir Belediyesi iştiraki İzbeton A Ş'de taşeron şirketler eliyle yolsuzluk yapıldığı iddiası üzerine soruşturma başlatmış. Bu kapsamda yüz elli yedi kişi hakkında gözaltı kararı verilmişti. Gözaltına alınan isimler arasında eski İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer ve C H P İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu da bulunuyor. Hakkındaki suçlamalara ilişkin sosyal medya hesabından açıklama yapan Tunç Soyer, ben beşli çetelere, inşaat baronlarına teslim olmadım dedi. Soyer açıklamasında ben ne yaptıysam halkım için, partimin ilkeleri doğrultusunda sosyal demokrat halkçı politikalara uygun olarak yaptım ifadelerini kullandı.
Tahliyesi sekiz kez ertelenen geçmiş dönemde İmralı Sekreteryası'nda yer alan Çetin Arkaş tahliye edildi. Marmara Kapalı Cezaevinde tutulan ve iki bin on üç iki bin on beş tarihlerindeki çözüm süreci diye adlandırılan dönemde İmralı Sekreteryası'nda yer alan Çetin Arkaş tahliye edildi. on altı Haziran'da İdare ve Gözlem Kurulu tarafından iyi halli olduğu belirtildiği halde tahliye edilmeyen ve tahliyesi üç ay ertelenen Arkaş için avukatları kurulun kararına itirazda bulundu. İtirazı değerlendiren infaz hakimliği Arkaş'ın tahliyesine karar verdi. Arkaş, Silivri'de bulunduğu Marmara Kapalı Cezaevinden ilerleyen saatlerde çıkması bekleniyor. Arkaş'ın tahliyesi bugüne kadar İdare ve Gözlem Kurulu kararlarıyla tam sekiz kez ertelendi. Kurul, Arkaş hakkında altı kez iyi halli olduğu yönünde karar vermesine rağmen tahliye edilmedi. Sivas katliamının otuz ikinci yıl dönümünde Madımak Oteli'nde hayatını kaybeden otuz üç aydın dün bir kez daha anıldı. Sivas'ta düzenlenen anma yürüyüşü ve etkinliklerle katliamın yarattığı acı unutulmazken barış, adalet ve yüzleşme çağrısı bir kez daha yükseldi.
iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç bir katliam tarihi olarak hafızalara kazındı.
Abi bu hazinesin ya. Tabii ya, hazinesin ya.
O gün Pir Sultan Abdal şenliklerine katılmak için Sivas'a giden aydın ve sanatçılardan otuz üçü kaldıkları otelin yakılması sonucu hayatını kaybetti.
Allah'ım o senin ateşin, içeriye gönder. Cehennem ateşi işte.
otuz üç aydın katliamın otuz ikinci yılında Sivas'ta yapılan yürüyüşle anıldı.
otuz iki yıl önce bugün Sivas'ta, Madımak'ta halkın bağrı otuz üç kez bıçaklandı. Bugün özgürlük otuz üç kez hançerlendi. Bugün özgürlük adına sema dönenler otuz üç kez katledildi.
Ellerinde Madımak katliamında yaşamını yitirenlerin fotoğraflarını taşıdı yurttaşlar bir kez daha ve Alevi halkı sesini yükselterek toplumsal hafızayı canlandırdı. Sivas davası insanlık davasıdır dedi.
İnsanlık davasıdır. Bu dava mazlum ve zalimin davasıdır. Bu topraklara barış, adalet, demokrasi ve laiklik gelene kadar mücadelemiz Devam edecek. Yakanları da, aklayanları da affetmeyeceğiz. Yakanları da, aklayanları da affetmeyeceğiz.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları ve Emek Partisi Genel Başkanı Seyit Aslan da Sivas'ta düzenlenen anmadaydı.
Bütün Alevi canlarımızla beraber hiç kimse dışlanmadan bizler Aleviler nasıl Türkiye'de ve dünyada yaşayan bütün halklara aynı nazardan bakıyorsak bu anlayışın ve bu bakış açısının resmi olarak da toplumsal olarak da yerleşmesini önemli buluyoruz.
Hatimoğulları İstanbul Taksim'de Leman dergisine yönelik saldırıyı hatırlattı. Bunun Sivas katliamıyla benzerlik taşıdığına dikkat çekti.
Daha birkaç gün önce İstanbul'un Taksim, Taksim'de, İstanbul'un göbeğinde çok Sivas katliamına benzer bir olay yaşadık. Bugün sizler de takip ettiniz biliyorsunuz. Leman dergisinin yayınladığı bir karikatürden dolayı Leman dergisi çok yoğun bir baskıya ve bir güruhun saldırısına maruz kalmıştır. Tıpkı Sivas'ta yaratılan algı gibi bir algı yaratılarak orada bir güruh yine devreye girdi. Bizler bu karanlık güruhların oluşturulan provokasyonlarla devreye girmesini asla kabul etmiyoruz. Hele de barışı konuştuğumuz bu günlerde.
Sivas için adalet, herkes için adalet diye seslenen Aleviler bu iki Temmuz'da da yüzleşme çağrısı yaptı.
Yüzleşme ve hesaplaşma olmadan bu topraklara barışla, demokrasiyle, özgürlükle gelmeyecektir. iki Temmuz'un hesabı sorulana kadar Sivas için adalet, herkes için adalet mücadelemizi büyüterek devam ettireceğiz.
Katliamın otuz ikinci yılında söyleyecek sözü olanlardan biri de katliamda yaşamını yitiren sanatçı Hasret Gültekin'in annesi Hacı Hanım Gültekin'di.
Allah düşmana vermesin, öyle kolay değil. Günahları, suçları neydi ki? Türkü söylediler, ne yaptılar ki? Benim gördüğüm derdi düşman görmesin. Benim gördüğüm acıyı düşman görmesin.
Eskişehir'den havalanan tek motorlu sivil bir uçak Rize ile Erzurum arasında bulunan Kaçkar Dağları'na dün düştü. Pilot Mehmet Demirci'nin hayatını kaybettiği kazada yolcu Hicran Kaya sağ kurtuldu. Kurtarma ekiplerinin yaralı olarak ulaştığı Kaya helikopterle Erzurum Şehir Hastanesi'ne getirilip tedavi altına alındı.
Eskişehir'in Sivrihisar ilçesinden havalanan M yirmi J tipli tek motorlu uçak Erzurum-Rize sınırında kaza kırıma uğradı. Hicran Kaya isimli yolcuyu Rize'ye götürmek için havalanan pilot Mehmet Demirci'nin idaresindeki uçakla Rize Artvin Havalimanı'na doğru seyir halindeyken irtibat kesildi. Bir süre sonra ise uçaktaki yolcu Hicran Kaya'dan yardım çağrısı geldi. Kaçkar Dağları'na düştüğü belirlenen uçağı arama ve kurtarma çalışması başlatıldı. yüz yetmiş iki kişilik ekip gece görüşlü helikopterler ve termal kameralarla bölgeyi taradı. Enkaza ancak sabah saat altı yirmi dörtte ulaşılabildi. Ekipler pilot Mehmet Demirci'nin cansız bedenine ulaştı. Yolcu Hicran Kaya ise ağır yaralı olarak bulundu. Kazadan yaralı olarak kurtulan Kaya, askeri helikopterle nakledildiği Erzurum Şehir Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Kaçkar Dağları'na düşen uçağın pilotu elli yedi yaşındaki Mehmet Demirci emekli elektrik mühendisiydi. Dünya turu kapsamında çıktığı yolculuğunun ilk durağında Eskişehir'in Sivrihisar ilçesindeki Sivrihisar Havacılık Merkezi Necati Artan tesislerinde mola vermişti. Pilot Demirci'nin hayatını kaybettiği kazanın nedeni yapılacak teknik incelemeyle netlik kazanacak.
<laughs> Biraz şeydi, çocukluk hayali. Daha sonra da e, uçak alırken e, özellikle seç.
Şimdi trafik kazalarına bakalım. İstanbul ve Kayseri'de meydana gelen iki ayrı kazada kontrolden çıkan araçların karıştığı kazalar can kaybıyla sonuçlandı. İstanbul'da aydınlatma direğine çarpan otomobil ikiye bölünürken Kayseri'de ise bir otomobil seyir halindeki tıra arkadan çarptı. Her iki kazada da araç sürücüleri hayatını kaybetti.
İstanbul Eyüp Sultan'da gece saatlerinde kontrolden çıkan otomobil aydınlatma direğine çarpması sonucu ikiye ayrıldı. Sürücü hayatını kaybetti. Adnan Menderes Bulvarı Bayrampaşa istikametinde sürücüsünün ismi öğrenilemeyen otomobil kontrolden çıkarak önce kaldırıma ardından orta refüjdeki aydınlatma direğine çarptı. Çarpmanın etkisiyle araç ikiye ayrılarak hurdaya dönerken olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde ön camdan dışarı fırlayan sürücünün hayatını kaybettiği belirlendi. Hayatını kaybeden sürücünün cenazesi olay yerindeki incelemelerin ardından Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Kaza yapan araçsa çekici yardımıyla bulunduğu yerden kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Can kaybı yaşanan bir kaza haberi de Kayseri'den geldi. Kayseri'de seyir halindeki tıra arkadan çarpan otomobilin sürücüsü yaşamını yitirdi. Alınan bilgiye göre sürücüsünün ismi henüz öğrenilemeyen otomobil Kocasinan ilçesi Kuzey Çevre yolunda seyir halindeki tıra arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle tırın altına sıkışan otomobil itfaiyenin çalışmasıyla bulunduğu yerden çıkarıldı. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde otomobilin sürücüsünün hayatını kaybettiği belirlendi.
Birteksen Genel Başkanı Mehmet Türkmen dört Temmuz'da Gaziantep Adliyesi'nde görülecek duruşma öncesi kamuoyuna dayanışma çağrısı yaptı. Aylardır ev hapsinde olan Türkmen, eylem yapan işçilerin mücadelesine destek verdiği için cezalandırıldığını söylüyor.
Birteksen Genel Başkanı Mehmet Türkmen dört Temmuz'da hakim karşısına çıkacak. Duruşma saat sıfır dokuz otuzda Gaziantep Adliyesi'nde elli beşinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülecek. yüz gündür ev hapsinde tutulan Türkmen duruşma öncesi bir video yayınlayarak dayanışma çağrısında bulundu.
Başpınar'da açlık ve kölelik koşullarına mahkum edilmek istenen, ekmeklerini büyütmek için direnen, grev yapan on binlerce işçinin hakkını savunduğumuz için, bir tek sen olarak işçilerin mücadelesine öncülük ettiğimiz için tutuklandım.
Türkmen sendikal hakların baskı altında olduğunu söyledi.
Bu dava aynı zamanda işçi sınıfının örgütlenme hakkının, grev hakkının, sömürü ve kölelik düzenine karşı mücadele etme hakkının, sendikal hak ve özgürlüklerin yargılandığı bir davadır. İşte bu yüzden mahkemeye çıkacağım dört Temmuz Cuma günü başta Başpınar işçileri olmak üzere emekten, grev hakkından, sendikal örgütlenme hakkından, demokrasiden ve özgürlüklerden yana olan herkesi dayanışmaya ve ses çıkarmaya çağırıyoruz.
Gaziantep'te Şubat ayında Başpınar Organize Sanayi Bölgesi'nde ücret talepleriyle başlayan işçi eylemleri sırasında Türkmen on dört Şubat'ta gözaltına alındı. Serbest bırakıldıktan iki gün sonra on altı Şubat'ta tekrar gözaltına alındı ve on yedi Şubat'ta tutuklandı. yirmi dört Mart'ta tahliye edilen Türkmen hakkında bir gün sonra ev hapsi kararı verildi. on bir Nisan'da kaldırılan ev hapsi savcılığın itirazı üzerine on yedi Nisan'da yeniden başlatıldı. Türkmen aynı gün elektronik kelepçeyle tekrar ev hapsine alındı.
İsrail ordusunun Gazze şeridine saldırıları da aralıksız sürüyor.
İsrail ordusu Gazze şeridinin orta ve güney kesimlerinde yiyecek bulma ümidiyle insani yardım dağıtım noktalarına yönelen sivilleri hedef aldı. Saldırılar sonucu en az yirmi dokuz Filistinli hayatını kaybetti. İsrail'in sabah saatlerinden bu yana Gazze'nin çeşitli bölgelerine düzenlediği saldırılarda da ölü sayısı altmışı aştı. Filistin Haber Ajansı, İsrail ordusunun Gazze kentiyle Han Yunus'ta yerinden edilen Filistinlilerin sığındığı bir okulla çadırları hedef aldığını duyurdu. Türkiye'de orman yangınları sürerken Yunanistan'da da yangınlarla mücadele ediyor. Ülkede çok sayıda yangın çıkarken bazı bölgelerde siviller tahliye edildi.
Yunanistan'ın farklı bölgelerinde çıkan yangınlar itfaiye ekiplerini alarma geçirdi. Selanik kentine yüz on kilometre mesafedeki Halkidiki'de çıkan orman yangını ulaşımı güç olan çam ormanına sıçradı. Bölgede bulunanların cep telefonlarına acil kodlu mesaj gönderildi. Halkidiki'deki Nikiti bölgesinin tahliye edilmesi istendi. Bölgede bulunan bir kamp alanı da tahliye edildi ve bölgeye giden yollar trafiğe kapatıldı. Girit'in Laşit ilindeki yangın nedeniyle de bölgedeki bazı köyler tahliye edildi. Her iki yangına da havadan ve karadan müdahale ediliyor. Başkent Atina'nın da içinde bulunduğu Attiki bölgesindeki Maratona bölgesinde ve Batı Trakya'daki Gümülcine ili yakınlarındaki ormanlık alanda çıkan yangınlarsa itfaiyenin havadan ve karadan müdahalesiyle kontrol altına alındı.
Liverpool'un dünyaca ünlü futbolcusu Diogo Jota geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetti. Jota'nın ölümü futbol dünyasını yasa boğdu.
İngiltere Premier Lig ekiplerinden Liverpool'un formasını giyen yirmi sekiz yaşındaki Diogo Jota'dan gelen acı haber futbol camiasını derinden sarstı. Portekizli futbolcu ve kardeşi Andre Jota, Zamora bölgesinde trafik kazası geçirdi.
Good thing to, to have in mind when you have special unknown people.
İspanyol basınında çıkan haberlere göre Jota'nın kardeşiyle birlikte seyahat ettiği araç kontrolden çıktı, yoldan savruldu ve ardından alev aldı. Jota ve kardeşinin araçtan cansız bedenleri çıkarıldı. Diogo Jota yaklaşık iki hafta önce uzun süredir birlikte olduğu Rute Cardoso ile evlenmişti. Ölümüyle hem spor camiasını hem de sevenlerini yasa boğan Jota, kısa süre önce Portekiz milli takımı ile iki bin yirmi beş Uluslar Ligi'nde şampiyonluk yaşamıştı.
I can't wait to get started. Let's go.
iki bin yirmi dörtte kurulan ve keyifli tarzıyla dikkat çeken müzik grubu Şenkop ilk albümü Evde'yi müzikseverlerle buluşturdu. Geleneksel ezgileri çağdaş bir yorumla sahneleyen grup İlke T V'ye konuştu.
Anadolu ve komşu coğrafyaların unutulmayan, dilden dile dolanan geleneksel ezgileri caz müziğin armonik dünyasıyla buluştu.
O yar benim yüreğimde yaralar saçmış.
iki bin yirmi dörtte Şenkop ismiyle yola çıkan Cem Mazlum, Rubar Dindar ve Ruşen Canecet, ev ortamında doğan doğaçlama çalışmalarıyla müzikseverlerin ilgisini çekti. Grup farklı bölgelerden derlenmiş on eserden oluşan ilk albümleri Evde'yi dinleyicilerin beğenisine sundu.
Kıdık tuttu beni, tuttu da kuruttu beni. Seni gidi zalimin kızı gitti de unuttu beni.
Şenkop müzik yolculuğunu İlke T V'ye anlattı.
Şimdi biz bu videoları yapıyoruz ama e, adımız belli değil. Bir müzik grubu da değiliz. Biz sadece Instagram'a video koymak için iki üç tane şarkı kaydettik. E, bir gün işte Rubar'a bir teklif geldi. Ya Instagram'da videolarınızı gördük. İ B B'den geliyor teklif. Videolarınızı gördük. E, çok da güzel olmuş. Bir konser yapmak istemez misiniz Feshane'de? E biz de dedik tabii ki isteriz falan. Ondan sonra afişte ne olacak, işte isim ne olacak falan filan macerası biraz öyle başladı.
Grubun ismi Şenkop ise duyanda merak uyandırıyor.
Şenkop aslında e, senkop diye bir müzik e, terimi var, bir kavram. Senkop müziğin işte ritmin olağan akışının kesintiye uğraması gibi kabaca özetleyebiliriz. E, biz de aslında yaptığımız müzikte böyle bütün akışları sürekli kesiyoruz. Sürekli böyle birisi bir çıkıntılık yapıyor, bir şey oluyor, biri bir yerden bir şey yapıyor, biri bir yerden bir şey yapıyor falan. Senkop çok, çok yaptığımız ve bu müzikte de kullandığımız bir şey. Ee, o da biraz şen hali gibi oldu <laughs> grubun adı da. Hani şen de çocuklarız falan bir yandan.
Doğaçlama müzik buluşmaları grubun temelini oluşturuyor.
Biraz böyle kervan yolda düzülür şiarıyla biraz ilerlemiş oldu bizim. Hani biz bu projeyi ya da proje bile değildi zaten başlatırken. Biz bir evde evde hakikaten müzik yapıyorduk yani. Keza albümün isminin evde olması da biraz onun devamı gibi oldu. Ee, herkes aslında masaya böyle kendi heybesinde ne varsa onu getirdiği ve hani oradan ne çıkıyor bir bakalım gibi böyle bir çorba bir durum vardı aslında.
Evde albümü hem ismiyle hem de kayıt süreciyle sıcak ve samimi bir ortamı çağrıştırıyor.
Gerçekten çok sıcak hissettiriyor çünkü hiçbir zaman bir albüm yapalım diye bir masaya oturduğumuz bir şey değildi. Yani kayıtlar evde yapıldı, mixler evde yapıldı, herhangi bir dışarıda profesyonel stüdyoda bir şeyler yapılmadı. Videolar evde hazırlandı, kurgulandı vesaire. Hakikaten her şey evde gerçekleşti.
Ev buluşmalarında bir araya gelen grubun yolculuğu sahnelere uzandı.
Haliyle evin sıcaklığı da sahnelere taşındı.
Aslında konserler de biraz ev kıvamında geçiyor. Çünkü biz e, yani dışarıda müzik yapmak için buluşmasak bile birbirimize buluşma isteği duyan bir üçlüyüz, hatta dörtlüyüz. E, şey oluyor, ben benim açımdan mesela ben onları özlüyorum zaten, yani buluşmadığımızda, müzik yapmadığımızda falan. E, sahnede de aslında bu buluşmuyoruz, etmiyoruz diyelim ki bir süre işte prova yapıyoruz, bir tekrar kaynaşıyoruz falan. Sahnedeki iletişimimiz de evdeki gibi aslında.
Sahnedeki samimi ortam dinleyiciler için de keyifli bir atmosfer yaratıyor.
Güzel yorumlar alıyoruz. Ee, böyle özel, özellikle şey bizim kendi aramızdaki diyalogları çok beğenenler oldu böyle yap, konserlerimizde. Ee, bu sene yaklaşık on beş tane konser yaptık. Ee, ve bu on beş konserde neredeyse hepsine kendi kablomuzu, mikrofonumuzu, <laughs> ekipmanımızı taşıyarak gittik. Ee, böyle tam böyle kendin pişir kendin ye şeklinde oldu. Dilim badam içidir, yar dilim badam içidir. Kız belin incedir ay ince. Leblerin goncadır ay gonca.
Bitirdik haber zamanını. Görüşmek üzere.